İZMİR BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI TUNÇ SOYER dünkü mesaisinde Urla'yı ziyaret etti. Büyükşehir'in Urla'da yaptığı çalışmalar hakkında bilgi alan Soyer, Urla'nın ihtiyaçlarının hızla çözülmesi için de talimatlar verdi.
İZMİR BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI TUNÇ SOYER, Büyükşehir'in Urla'da sürdürdüğü çalışmaları inceledi. Soyer'e Cumhuriyet Halk Partisi Urla İlçe Başkanı Hakan Özbadur da eşlik etti. Soyer, İZSU Genel Müdürü Raif Canbek'ten Güzelbahçe'deki 23,7 milyon liralık kanal, yağmur suyu, dere ıslahı çalışmalarıyla Yağcılar ve Demircili'deki içme suyu çalışmaları hakkında bilgi aldı.
Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Yener Beyciğim görüşürüz.
Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından yapılan Denizli Muhtarlık binasının inşaatını da ziyaret eden Soyer, Mithat Paşa ve Fevzi Çakmak caddelerinin de asfaltlanması talimatını verdi.